Merhaba arkadaşlar. Bugün ak- akşam rutinimi yapıyorum. Başlayalım. Kremimi yüzüme sürüyorum. Açalım ürünümüzü. Çok güzel bir ürün. Böyle çok güzel de sürülür. Böyle. Azıcık şuraya, buraya da alnımıza sürüyormuşuz. Öyle diyor. Şimdi yoğuruyorum. Dilerim Hamsi böyle toplu oynuyor. Şu an Hamsi kapıdan dışarı çıkmaya çalışıyor. Açık ama nasıl çıkacak bilmiyorum. Özel getir Amerika'dan şey yapattım. Şöyle. Okuyacağım. Evet arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi videom bitiyor. Tamam, hadi bay bay.